Bak yarım saat sonra dedi yine yoklar.
Hayatım telaşlanmışlardır şimdi. İki ayakları bir pabuca girmiştir. Arasak mı acaba Defne nasıl diye?
Yok yok. Bir gelsinler önce sonra ararız.
Tamam canım.
Güzelim. Sen erken gidiyoruz diye üzülmedin değil mi?
Olur mu öyle şey ya? İki gün kaldık işte. Bana yeter de artar bile.
Canım benim.
Ay Mehmet saatimi unutmuşum banyoda. Gidip alıp geleyim.
Tamam canım.
Birine benzettiniz sanırım.
Saatini buldun mu?
Cebimdeymiş.
Evet, biz hazırız. Hadi gidelim artık.
Hadi, hadi geç kalmayalım.
Hadi.
Bir an önce çıkalım.
Evet, hadi.
Tamam. Teşekkürler.
Kaptan, sen önden git, ben seni takip edeyim.
Olur.
Hadi bakalım, iyi yolculuklar.
Sağ olun size de.
Pınar, nesi var bunların?
Bilmem. Bir şeyleri mi var?
Ne bileyim ben. Belki de bana öyle gelmiştir.
Ay Onur, bir gecede paranoyak olduk vallahi. Hadi bir an önce şuradan gidelim.
Evet, evet.
Ne oldu Nihan, ne gitmesi?
Hemen şimdi gidiyorum.
Nereye, ne oldu bir anlatsana.
Mehmet burada.
Ne?
Beni gördü.
Tamam abla. Sağ ol. Sana da iyi günler.
Ha geldin mi? Çayı getireyim ben de.
Gel bakalım şuraya küçük hanım. İşlediğin suçun sen de farkındasın değil mi?
Dur hayatım, şu çayı getireyim sonra konuşuruz.
Gel bakalım. Önce konuşacağız. Otur.
Hmm.
Arayan kimdi biliyor musun? Fazilet abla.
Fazilet abla.
Evet Fazilet abla. Ve çok telaşlıydı. Son provalarına gitmemişsin. Neden?
Yok bir nedeni.
Bahar, Fazilet ablayı mı sevmedin?
Ya hayır, çok sevdim. Gerçi bazı tuhaf tarafları var ama iyi bir insan.
Ee? Bak nikahımıza çok az kaldı. Fazilet abla çok telaşlanmış. Gelmezse yetiştiremem diyor. Bugün git. İhmal etme, olur mu?
Ben gitmek istemiyorum Gökhan. Aslında ben gelinlik de giymek istemiyorum. Yani bu nikah işini bir olay haline getirmeyelim bence. Alt üstü gidip bir imza atacağız işte. Ya zaten birlikte yaşamıyor muyuz?
Ama başlarda nasıl heyecanlıydın? Ne planlar yapmıştın? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum ha? Aşkım ben seni gelinlikle görmek istiyorum. Zaten kimseyi istemem diye tutturdum. Bari buna hayır deme. Bu nikahın bir iş anlaşması gibi görünmesini istemiyorum. Sen de beni anla. İkimiz de ilk defa evleneceğiz. Hadi. Benim hatırım için. Bak istersen Fazilet ablaya birlikte gidelim, ne dersin?
Ya Gökhan neden ısrar edip duruyorsun? O kimin de unuttun galiba. Ben bu kadar şeyden sonra o gelinliği giymek istemiyorum.
Ama hayatım bir gidip görsen Fazilet abla eski halinden eser yok. Sadece modeli aynı dedi.
Ya istemiyorum Gökhan.
Peki tamam. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam.
Mehmet,
Efendim?
o kız Nihan mıydı?
Bilmiyorum.
Çok benziyordu. Ben sizin fotoğraflarınızı görmüştüm. Yani oradan gördüğüm kadarıyla çok benzettim. Çok benziyordu değil mi?